Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin bugünkü setinden Mert Ramazan Demir arabanın içinde görüntülendi. Yeni gelen görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.